kırıcı. İmkansız. Işıltılı kız yıkıcı Ruby bile asla takım olmazdı. Yani biri en iyi kahraman, diğeri de bilinen en büyük kötü. Öyle değil mi? Belki ışıltılı kıza yardım gerekti. Hah! Olur mu hiç? Aa o da ne? Bir bakayım. Sanki bir meteora benziyor. Uzayda mı ilerler? Hayır. Bu kesinlikle bir meteor olamaz. Çok tuhaf. Pijama iş başına. Geceye karışıp kahraman olmaya. Şehre gece çöktü ve kahramanlarımızdan oluşan bir grup gününüzü mahvetmek isteyenleri durdurmak için mücadele ediyor. Amaya aslında... Baykuş kız! Evet! Ve Greg ise... Kertenkele! Evet! Son olarak Connor... Büyüleyici çocuk. Pijama <laughs> Ne demek ayın üstünde bir çatlak var? <laughs> Bu ay kızı olmalı. Öğrenelim. Pija robot. Karargahı fırlatmaya hazırla. Biz aya gidiyoruz bir kapı zilimiz olduğunu bilmiyordu. Bu ay kız mı? Ama o buradaysa aydaki kimdi? Bakalım ne istiyormuş? Ay kız senin burada ne işin var? Nihayet cevap vermeniz ama uzun sürdü pijam böcekler. Bakın aile ilgili bir sorun var. Fark ettik. Sen yaptın sanmıştık. Aa, hayır ama kurtarabilecek tek... Yani güçlerini süper güçlendiren kristal mi? Şey hiç sanmıyorum. Ama ay büyük bir tehlikede. Lütfen. Merak etme biz kontrol ederiz. O zaman beni de götürün. Yardım edebilirim. Çatlak daha da büyüyor. Ona güvenmiyorum. Ben de öyle. Bilemiyorum. Bence doğruyu söylüyor. Çünkü kimse ayı onun gibi bilemez. Kertenkele haklı. Ayın başı gerçekten dertteyse, o yardım edebilir. Ah. Tamam, bize katılabilirsin. Ama gözümüz üstünde. Ah, tamam. Beni içeri alın. Fırlatmaya hazırlanın. Şimdi başlat şimdi Hadi öğrenelim. İndir bizi baykuş kız. Durun. Geçen sefer bu krater var mıydı? Bu krater değil. Birisi bu deliği açmış. Bu çok derin. Bu da ne? Kedi kulakları. Aşağıda kazı yapan bir şey var. Gelecek mi diyordum ben de? Romeo. Romeo! Uzaya fırlayan sen miydin? Evet. Laboratuvarıma birkaç kuvvetli roket etmeyi verdim ve... İşte! Buradayım. Bir ay kristali kazıp çıkaracağım. Böylece bütün gereçlerimi güçlendirip dünyaya ele geçireceğim. efendim. Ama sen ayı yok ediyorsun. Benim güzel güzel ayımı. Sakin olun. Eminim robot başka bir kristal bulmak üzeredir. O zaman dururum. Ama bir tane bulana kadar olmasa? Ne? Hayır. Bir robot çatlağın büyüdüğünü söylüyor. bilemiyorum. En son o sendeyken bizi kristal kapsüllere hapsettiğini unuttun mu? Ama ha? o başkaydı. Gerçekten mi? Bence bunu halledebiliriz. <laughs> ha? <laughs> Kertenkele, çatlağın büyümesini engelleyebiliyor musun? Bir bak. Baykuş kız, sen robotu durdur. Romeo bende. <laughs> Pekala Romeo, bu iş bitiyor. Hayır mı? Ben... Hep ayaklarımın üstüne düşerim Romeo. Aa, aa. Onu ben alırım robot. Kereyim. Ne yapacağım şimdi? Bunu hiç düşünememiştim. Çantamı buldum. Süper kertenkele tutuşu. Bunu yeniden birleştirmeyi deneyeceğim. Süper kertenkele toşu robotun kazmasını engellemem gerekiyor. Aa, buldum. Baykuş tüyleri. Bu onu durdurur. Şimdi yine yüzeye çıkalım. Hey, kazı sona erdi. Ne? Robot, daha kazmaya devam et. Özgünüm efendim ya. bakalım orada. Ama anlamıyorsunuz. Kazayı durdurmuş olabilirsiniz. Ama ben çatlağı kapatabilirim. Bunun için de... Evet, evet. Sana kristal gerek. Bu mümkün değil. Biz hallederiz. Arkadaşlar, bir şey yapın. Merhaba, iyi kalpliler. Bir güncelleme. Baykuş kızın güç alanını yok ettim. Robot kazısında her an bir kristale ulaşabilir. Hoşça kalın. Biz hallederiz deyip duruyorsunuz. Ama Romeo ayı yok etmek üzere. Yani... O haklı. Bunu tek başımıza durduramayız. Ne diyorsun? Ben tutmam. tutamam. Bence kristali ona verelim. Tamam. Kahraman olma zamanı geldi Hiç artık. Hiç olmayacaksınız söz veriyorum. İşimiz biter bitmez verecek misin? Evet. Beni yakalayamazsın ki. Allah. Evet. Ben de seni özledim kıymetlim. Şimdi işe koyalım. robot. Efendim öyle sevinecek ki Aha Orası yıkılıyor Aa. Buradan çıkmamız gerek Çatlak kapanıyor Aferin sana ay kız Hayır Hayır Robot kazmaya devam et Çok geç Kristal gitti Özgünüm efendim <laughs> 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 Sahi Çatlak ...olamayacaksın Romeo. Bu sizin yüzünüzden oldu. Ve ay kızın. Başardın. Aynen dediğin gibi ayı kurtardın. Harikasın. Bunu vermemeyi öyle istiyorum ki bilemezsiniz. Ah, hayır. Ben bir söz verdim. Hem siz olmasaydınız... ...ay ve kalem yok olacaktı yani değil mi? Teşekkür ederiz Ay kız. Ee, sana güvenmediğim için de özür dilerim. Seni suçlamıyorum. Yani ben kötülerden biriyim. He! Çok dokunaklı. Resmen gözlerim yaşardı. Ama bakın. Hayır, sana teşekkür ederiz. Ama gelecek sefere normale dönelim. Bana karşı sizler ipli çekiyorum. <laughs>